Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler yayınlamaya devam ediyoruz. Dizimizin sevilen başrol oyuncusu Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'dan yepyeni görüntüler de gelmeye devam ediyor. Bildiğiniz üzere dizimiz yılbaşı arasına girdi ve gelecek hafta ekranlarda olmayacak. Fakat bazı çekimler Mardin'de hala devam ediyor. Ben de bu çekimlerden tüm yenilikleri, oyuncuların paylaşımlarını sizlere iletmeye devam ediyorum. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.